Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Donanım cüzdanlar, Hardware Wallets. Bu cüzdanlar, özel anahtarları fiziksel olarak saklayarak kripto varlıklarını çevrim dışı bir ortamda korur. U S B benzeri bir cihaz olarak gelirler ve genellikle çevrim dışı olarak kullanılırlar, bu da onları çevrimiçi saldırılardan korur. Ledger Nano S, Ledger Nano X, Trezor gibi popüler donanım cüzdanları bulunmaktadır. Yazılım cüzdanlar, Software Wallets. Mobil uygulamalar, masaüstü yazılımlar veya çevrimiçi hizmetler aracılığıyla erişilebilen cüzdanlardır. Bunlar genellikle kullanımı kolaydır, ancak internete bağlı oldukları için güvenlik riski taşırlar. Özel anahtarlarınızı ve kripto varlıklarınızı korumak için güçlü şifreleme sağlarlar. Trust Wallet, MetaMask, Exodus gibi yazılım cüzdanları örnek verilebilir. Kağıt cüzdanlar, Paper Wallets. Özel anahtarlarınızı bir kağıda yazarak veya Q R kodları olarak depolamanıza olanak tanır. İnternet bağlantısı olmayan ve fiziksel olarak güvenli bir ortamda saklanırlar. Ancak fiziksel zararlara veya kaybolmaya karşı dikkatli olunmalıdır. Çoklu imza cüzdanları, Multisig Wallets. Çoklu imza cüzdanları, birden fazla özel anahtarın kullanıldığı cüzdanlardır. Örneğin, bir işlem gerçekleştirmek için üç özel anahtar gerekiyorsa ve bu anahtarların ikisi kullanılmadan işlem onaylanamıyorsa, bu daha fazla güvenlik sağlar. İşlemlerin onaylanması için birden fazla kişinin veya cihazın katılımını gerektirebilir. Çevrim dışı depolama yöntemleri, kripto varlıklarınızın büyük bir kısmını çevrim dışı olarak saklamak, çevrimiçi saldırılardan korunmanın etkili bir yoludur. Donanım cüzdanlar gibi çevrim dışı depolama yöntemleri, soğuk depolama olarak adlandırılır ve genellikle daha güvenlidir. Exchange, borsa cüzdanları. Kripto para borsalarında hesaplarınız için varsayılan olarak bir cüzdan sunulur. Ancak bu cüzdanlar genellikle daha az güvenlidir ve kullanıcıların kripto varlıklarını kendi kontrolü altında tutmaları önerilir. Borsalarda saklanan varlıklar, platformların güvenlik sorunları veya saldırılara maruz kalma riski altındadır. Yedekleme ve güvenlik ipuçları. Herhangi bir cüzdan türünü kullanırken, özel anahtarlarınızı güvende tutmak için yedeklemeler yapmak çok önemlidir. Bu yedekleme, cüzdanın kaybolması veya zarar görmesi durumunda varlıklarınızı kurtarmanıza olanak tanır. Ayrıca güçlü şifreler kullanmak, güncel yazılımı ve güvenlik önlemlerini takip etmek de kritik önemdedir. Bizi takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.